Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlerle 6. sınıf Türkçe konularını paylaşmak istiyorum. 6. sınıf müfredatı önemli. Neden önemli diyeceksiniz. 6. sınıfın şöyle bir özelliği var. 6. sınıftaki müfredattan sonra siz birazcık daha ilerliyorsunuz ve bu müfredatın şöyle bir özelliği var. Altyapı oluşturuyor. Şöyle sözcükte anlam, cümlede anlam, parçada anlam, yazım bilgisi, dil bilgisi, yapım ve çekim ekleri, yapım bakımından sözcükler, isim, sıfat, tamlamalar, zamir, edat, bağlaç, ünlem. 6. sınıf müfredatını öğrendikten sonra arkadaşlar şöyle siz lise grubuna da hazırlık yapmaya başlıyorsunuz. Anlatabildim mi? Şöyle geldik. Burası şu kadar. Sonra geldim. 6. sınıf müfredatından devam. Söz sanatlarını göreceksiniz. Benzetme, teşbih, kişileştirme. Yazı metin türlerinde anı, mektup, gezi yazısı, hikaye, şiirde ahenk unsurları, ölçü, uyak, redif var. Bu şekilde arkadaşlar hoşça kalın, sağlıkla kalın, Sema Hoca ile kalın. 6. sınıf müfredatı önemli, önemsiyorum.